Fransa'nın ünlü Louvre Müzesi'nde otuz beş binden fazla tablo var. Ancak bunlardan sadece bir tanesi kurşun geçirmez bir camın arkasında tutuluyor. Tablo, müzedeki diğer eserlere göre oldukça küçük olduğu için büyük beklentiyle gelen ziyaretçiler şaşkınlığa uğruyorlar. Resimdeki kadın oldukça sıradan bir görünüme sahip. Saydam bir örtü ve koyu renkli bir elbise giymiş. Gösterişli takıları bile yok. Arkasında da belli belirsiz ve bulanık bir manzara var. Boyanmasından bu yana geçen beş yüz yılın onu ne kadar yorduğu üzerindeki çatlaklardan belli oluyor. Ancak bu tablo müzedeki diğer tüm eserlerden daha fazla ilgi topluyor. Resim öyle bir sembol haline geldi ki Fransa yasalarına Mona Lisa'nın halka ait olduğu ve asla satılamayacağını söyleyen bir madde bile eklendi. Peki bu sıradan görünümlü kadın nasıl bu kadar ünlü oldu? Yoksa tarihte onu çalmak için yapılan hırsızlık girişimleri yüzünden mi? Ya da şu meşhur Da Vinci'nin şifresi mi onu bu kadar ünlü yapmıştı? Mona Lisa'nın bu kadar ünlü ve ulaşılmaz olmasının arkasında gizemli bir geçmiş, hırsızlık girişimleri ve yaşamış en ünlü dahilerden biri var. Leonardo Da Vinci, Rönesans döneminde İtalya'da yaşamış bir ressam, mühendis ve bilim adamı. İtalya'nın Vinci şehrinde doğduğu için Vinci'li anlamına gelen Da Vinci soyadını almış. Leonardo, sanatçı kişiliğinin yanında olağanüstü mühendislik yeteneklerine de sahipti. Onun bu yetenekleri Osmanlı padişahlarının kulağına kadar gitmişti. Haliç'e büyük bir köprü yaptırmanın hayalini kuran padişah ikinci Beyazıt, ünlü mühendis Leonardo da Vinci'ye ulaşılması emrini verdi. Padişah'tan gelen haberi alan Leonardo, İstanbul için büyük bir köprü tasarladı ve çizimleri bir mektupla padişaha ulaştırdı. Ancak dönemin şartları nedeniyle bu köprü hiçbir zaman hayata geçirilemedi. Köprü bu olaydan yüzlerce yıl sonra ise tasarımından etkilenen Norveçli bir mimar tarafından Oslo şehrine inşa edildi. Leonardo'nun yaşadığı dönemde Avrupa'da bilim ve sanat yapılması kilise tarafından engelleniyordu. Ancak Leonardo bütün bu baskılara rağmen bilim ve sanatta büyük eserler vermeyi başarabilmişti. Leonardo kuşları gözlemleyerek uçan makineler tasarladı ve bu makineleri çizerek defterlerine kaydetti. Çizimleri arasında helikopter, paraşüt, zırhlı tank gibi günümüzde kullanılan modern araçlar da vardı. Yaşadığı dönemde bu makineleri yapıp çalıştırmak mümkün olmasa da kendinden sonraki bilim adamları için ilham kaynağı olmuştu. Leonardo insan vücudunun yapısıyla da ilgileniyordu. Hayatını kaybeden otuza yakın insanın vücudunu inceleyerek o güne kadar hiç yapılmamış kadar detaylı anatomi çizimleri yapmıştı. Da Vinci mühendis olmasının yanı sıra harika bir ressamdı. on dört yaşında yanına çırak olarak girdiği sanatçı Andrea Verrocchio'dan ressamlıkla ilgili her şeyi öğrenmişti. Leonardo ressamlığa öyle yetenekliydi ki ustası o geldikten sonra bir daha eline fırça almadı.
Da Vinci sanat hayatı boyunca bugün ünlü olan birçok resim yaptı. İnsan vücudunun mükemmel bir oranla resmedildiği Vitruvius adamı, Hazreti İsa ve havarilerinin yediği son yemeği anlatan Son Akşam Yemeği ya da dört yüz elli milyon dolar fiyatıyla tarihte satılan en pahalı resim olan Salvator Mundi adlı resim. Mona Lisa'ya göre çok daha az bilinen bu resim bile dört yüz elli milyon dolara satıldıysa Mona Lisa kaç paraya satılırdı diye düşünmemek çok zor. Muhtemelen şu an dünyada hiç kimse Mona Lisa'yı satın alabilecek kadar zengin değildir. Neyse, biz şimdi Mona Lisa'nın gizemli hikayesine geri dönelim. Da Vinci tabloyu yapmaya Floransa şehrindeyken bin beş yüz üç yılında başladı. İtalyan ipek tüccarı olan Francesco del Gioconda, Leonardo'dan karısının resmini yapmasını istedi. Lisa Gioconda, Francesco ile on altı yaşındayken üçüncü karısı olarak evlenmişti. Aslında Francesco bir bakıma Lisa'yı babasından parayla satın almıştı. Belki de kadının yüzündeki buruk gülümseme bu yüzdendir. Mona Lisa isminin anlamı ise Türkçe'ye Bayan Lisa ya da Lisa Hanım olarak çevrilebilir. O dönemki notlara göre Lisa Gioconda resim yapılmaya başladığında yirmi beş yaşındaydı ve dördüncü çocuğuna hamileydi. Tablonun yapımı yaklaşık dört yıl kadar sürse de Leonardo tabloyu Francesco'ya hiç teslim etmedi. Bunun nedeninin tabloyu çok sevdiği ve onu başkasına vermek istememesi olduğu düşünülüyor. Aslında pek bilinmese de Mona Lisa'nın Da Vinci ya da onun öğrencileri tarafından yapılmış olan iki tane kopyası da bulunuyor. Bu kopyaların Leonardo tarafından boyanmaya başlandığı ve öğrencileri tarafından tamamlandığı düşünülüyor. Bu kopyalardan ikisinde de Lisa'nın arkasında iki tane sütun var. Bu sütunlar orijinal tabloda ise bulunmuyorlar. Leonardo bin beş yüz on altı yılında Fransa kralı tarafından Fransa'ya davet edildi. Burada sağ koluna felç gelene kadar Mona Lisa'yı boyamaya devam ettiği düşünülüyor. Da Vinci hayatını kaybettikten yıllar sonra Mona Lisa, on dördüncü Louis ve Napolyon gibi ünlü Fransız krallarının yatak odasını süslemeye devam etti. Napolyon tabloyu o kadar çok seviyordu ki banyo yaparken bile onun karşısında yıkanıyordu. Mona Lisa muazzam ününü sonradan kazandıysa da Leonardo'nun yaşadığı dönemde de son derece ünlüydü. Da Vinci tablodaki kadını hafif çapraz duracak şekilde konumlandırmıştı. O güne kadar yapılan portrelerde insanlar ya tam düz ya da tam yan olacak şekilde duruyorlardı. Mona Lisa'dan sonra ise insanlar çapraz poz vermeye başladılar. Hatta günümüzde bile bir fotoğrafçıya gittiğimizde hala bu şekilde poz veriyoruz. Leonardo tabloyu yaparken yepyeni bir teknik kullanmıştı. Sfumato adı verilen bu teknikte resim çok ince katmanlar halinde yapılıyordu. Her bir katman kuruduktan sonra üzerine yenisini boyadı. Bu sayede resimde keskin çizgiler yerine yumuşak geçişler oluşuyordu.
Bu yüzden Mona Lisa'nın zaten ince olan kaşları neredeyse kaşsız gibi boyanmıştı. Ayrıca resmin öznesi ve arkadaki manzara arasında harika bir derinlik sağlanıyordu. Tıpkı günümüzde akıllı telefonlarda bulunan portre modunda arkanın bulanık, fotoğrafı çekilen kişinin ise net gözükmesi gibiydi. Ayrıca Leonardo yıllar boyunca insan vücudunu incelediği için portre yapımında muazzam bir yeteneğe sahipti. İnsan vücudundaki altın oran gibi doğal oranlara son derece hakimdi. Bu sayede insan çizimleri gerçeğe çok yakın görünüyordu. Ancak yine de bütün bunlar bir resmi bu kadar ünlü yapmaya yetmezdi. Sonuçta harika tekniklerle yapılmış olan birçok eser daha vardı. Onu bu kadar ünlü yapan başka şeyler de olmalıydı. yirmi bir Ağustos bin dokuz yüz on birde Mona Lisa'nın asılı olduğu Louvre Müzesi'ndeki duvarın boş olduğu fark edildi. Dünyadaki en ünlü tablo çalınmıştı. Bu olay üzerine müze bir hafta boyunca kapatıldı ve polisler inceleme yaptı. Çalan kişinin para karşılığında fidye isteyeceği düşünülüyordu ancak böyle bir şey olmadı. Olay bütün Avrupa'da yankı uyandırmıştı. Mona Lisa'nın çalındığını herkes duydu ve tablo muazzam bir ün kazandı. Ünlü ressam Pablo Picasso bile şüpheli olarak gözaltına alındı ve sorgulandı. Tablo çalındıktan üç yıl sonra Vincenzo Peruggia adlı biri tarafından İtalya'da bir müzeye satılmaya çalışırken ortaya çıktı. Vincenzo tabloyu İtalya'ya geri kazandırmak istediğini söylese de asıl amacı para kazanmaktı. Mona Lisa üç yılın ardından Louvre Müzesi'ndeki yerine getirildiğinde Fransız halkı onu bir zafer sembolü olarak görmeye başladı. Tablo çalınıp bulunduktan sonra daha da ünlenmişti. Bazı ünlü ressamlar bir tablonun böyle önemli bir sembol haline getirilmesine karşı çıktılar. Ünlü Fransız ressam Marcel Duchamp, Mona Lisa'ya sakal ve bıyık çizerek yayınladı ve onunla dalga geçmeye çalıştı. Bunun sonucunda bıyıklı Mona Lisa alaycı bir sanat akımı olan Dadaizmin sembolü haline gelmiş oldu. Sanki yapılan her şey onun daha da ünlenmesine neden oluyordu. bin dokuz yüz kırklı yıllarda İkinci Dünya Savaşı devam ederken Almanya Paris'i işgal etti. Mona Lisa, Nazilerin Fransa'dan almak istedikleri sanat eserleri listesinin en başındaydı. Bu yüzden Louvre Müzesi'nin müdürü Mona Lisa ve diğer önemli eserleri müzeden çıkarıp güvenli kalelerde sakladı. Mona Lisa yakalanmaması için ambulansla taşınıyordu ve İkinci Dünya Savaşı sırasında beş defa yer değiştirmek zorunda kalmıştı. Saklandığı kalelerden biri olan Amboise Şatosu ise Leonardo da Vinci'nin yaşarken kaldığı yerlerden biriydi. İlginç bir tesadüf eseri yüzyıllar sonra aynı yerde buluşmuşlardı. Bu kadar ünlü olunca düşmanlarının olmaması da beklenemezdi. bin dokuz yüz elli altı yılında bir kadın Mona Lisa'ya büyük bir taş atarak zarar verdi. Restore edilmesine rağmen sol dirseğine yakın olan kısımda taşın verdiği zarar açıkça görülebiliyor.
Taş saldırısından kısa bir süre sonra başka biri tabloya asit attı ve alt bölümünün zarar görmesine neden oldu. Bu saldırılardan sonra Mona Lisa diğer tabloların yanından alınarak kurşun geçirmez bir camın arkasında sergilenmeye başladı. İşte tüm bu ilginç olaylar ve inanılmaz tesadüfler zaten her açıdan eşsiz olan bu tabloyu dünyanın en ünlü sanat eseri haline getirdi.